yirmi sekiz Ağustos iki bin yirmi iki bizim normalde su deposu yanında ihtiyar heyetimiz var. İkinci bir grubumuz da Karacaahmet'teki ihtiyar heyetimiz. Bu da ikinci grubumuz. Bir gidelim onları sizden tanıştırak. Selamun aleyküm. Abi kolay gelsin.
Sağ olasın.
Abi isim nedir? Seni tanıyalım.
Benim ismim Abdullah.
Abdullah amca yaş kaç?
Yaş yetmişe yakın.
Maşallah. Nerelisin?
Urfa Suruç.
Suruçlusun.
He.
Evlisin, bekarsın.
Evliyim. İki tane çocuğum var.
Maşallah, Allah bağışlasın. Benim bildiğim Suruçların on on beş tane olur ya.
Sağ olasın. Yok. Biz e,
Sürücü kenarında oturuyor konuşuyor.
ah Suruç'ta oturuyoruz.
<laughs> Ondan sana söyleyeyim.
<laughs>
Fazla çocuk istemiyoruz.
Ee, Allah razı olsun. Abi seni tanıyalım.
Hasari Polat,
Hasarı Polat abi sen nerelisin?
Bozovalı, Karacaören köyü.
Bozovalısın. Hangi köyden? Karacaören maşallah komşuymuş ha.
Ha ya, evliyim, on iki tane çocuk var.
E seni tanıyalım, evlisin. Çocuk on iki maşallah.
Maşallah maşallah.
Ya tabii.
Bir hanımdan mı? Vay maşallah, vay maşallah.
Bir hanımda. Allah razı olsun.
Kaç kız kaç erkek?
Altı kız, altı erkek, altı, altı erkek maşallah.
Allah bağışlasın maşallah maşallah. Hayat nasıl gidiyor? İyidir.
Çok şükür elhamdülillah.
İyi elhamdülillah elhamdülillah.
Çok.
Evet Hamide geçelim. İhtiyar hayatına sen giremezsin. elli beş sınır elli beş. Aha, sen kurtarıyor. Seni tanıyalım.
Hasarı Çoban cav saklayayım.
He.
Altı tane çocuğum var.
Maşallah.
Evet.
Maşallah.
Burada bekçilik yapıyorum.
Burada oturuyorsun.
Ee, bu da Antep'te oturuyorum.
He, artık Antep'tesin. Köyü bıraktın.
Köy bıraktım.
He, hayırlısı. Evet. Sıradaki amca seni tanıyalım.
Şıkı Bozkurt.
Sürücü ha baba Hudi.
Şeyh Bozkurt nerelisin amca?
Besneli.
Besnelisin.
He, Besni Adıyaman.
Yaş kaç?
yetmiş.
yetmiş maşallah. Evlisin, bekarsın.
Evli.
Evlisin.
Bekar, bekar. Ne yapayım?
Bekar, bekar.
Bekar ya tane
E niye evli değilsin?
Hayır, bekar.
Meriye varsa ki meriye.
Karşıda, karşıda <laughs> ya yetti.
Mu.
Karıştırdım, karıştırdım.
Yenge vefat mı etti? E başın sağ olsun, Allah rahmet eylesin.
He.
Bekarsın.
Sağ ol. He, bekar.
E şimdi bir karşına çıksa evlenmez misin?
He?
Nasıl bırakır mı?
Nasip.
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 E Allah Allah Teala senin gönlüne göre versin.
Ya takılır mı? Boş yere.
Amin, amin. Amin, amin, amin.
Kısmet inşallah kısmet. Çocuk var mı?
Var.
Kaç tane?
On tane.
on tane çocuk var.
Beş tane kız, beş tane oğlan.
Maşallah maşallah. Allah acılarını göstermesin.
Aman cümleten.
Evet. Sıradaki emmi seni tanıyalım.
Çünkü ama
Şükrü emmi, Şükrü'ymüş senin adın bak. Seni tanıyalım.
Bir Polat.
Şükrü Polat emmi, evet.
kamera mı kadar?
Hasari, Hasari'den akrabayız.
Ha, Hasan emmiyle akrabasınız. Ya o Karacayönlü, sen nerelisin?
Ya soğutlara birini birini tutuyor.
O oraya yüklemiş. He.
Evet, sen kaç yaşındasın? Senin çoluk çocuk, evlilik durumu?
yetmiş yaşındayım, çocuklar var.
altmış beş yaşındasın, çocuklar var.
Avrat yok, dulum.
Avrat yok.
He.
E seni ev everek.
Ben artık kilometreyi doldurmuşum, evlenmiyorum.
Niye ya?
Bulamıyorsun.
<laughs> Sen istemiyorsun mu yoksa denk mi gelmedi?
Bulamıyor, bulamıyor.
Bulamıyoruz.
Bulamıyorsun. E, kısmet kısmet maşallah. Tarık Akan gibi adamsın ya. Seni bulman lazım ya.
Yine umudunu kesme Allah'tan.
E ya devlet ne yapmış bilin mi? Ben sizin derdinizi bileyim. Devlet yaşlı kadınları maaşa bağladı. Kimse o yüzden evlenmiyor. <laughs> Devlet sizin tekenize taş koydu. <laughs>
Sana biz Erdoğan'a oy vermeyiz.
Aha.
Ha.
Aha, ami seni tanıyalım.
Mehmet Karayla.
Kaç yaşındasın ami?
yüz beş.
seksen.
seksen mi?
Dedi dedi.
Maşallah. Yenge var mı yok mu?
Yenge var.
E maşallah maşallah. Çoluk çocuk?
Çoluk çocuğu elli olsun varlar.
Allah bağışlasın.
Kaç tane?
Hayat nasıl gidiyor?
Dört kız dört oğlan.
Maşallah maşallah. Hayat nasıl gidiyor? Sen her gün buraya gelin mi?
Elhamdülillah hadi ya.
Her gün buralara gelin mi?
Ha ya ha ya.
Yeriniz güzelmiş ha.
Ya ya.
Of vallahi. Bundan sonra ara sıra ben de gelirim ya. Geleyim de zaten. Bundan daha bundan sonra daha sık gelirim.
Ya.
Evet.
Acım kilometre tüzük gidiyor.
Wey. Mustafa burası ihtiyar heyeti ikinci grup. Hmm. İhtiyar heyeti candır ya. İhtiyar, biz ihtiyarlarımızı çok seviyoruz. Vallahi çünkü onlar bizim hem geçmişimiz hem geleceğimiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Biz bugün ihtiyarlarımıza nasıl davranırsak yarın gençler bize öyle davranacak değil mi?
Öyle olur.
O yüzden onlar bizim baş tacımızdır.
Başınız var olsun.
Heh. Neyse iki tane bekarımız var inşallah onları Rabbim
Yan yana yan
Yani
nasip ederse bir evlendirmeye çalışacağız.
yana gel.
<laughs> Evet.
coğrafya kona bana
Yaşı tara.
Bir çiğne bir şey ciğer
sıkıntı ne kolay.
Baksana adam sigara bile şey etmiş ya, sigara düşmüş.
Hadi ya.
Bir çiğne bir çiğne.
<laughs> Sıkıntı yok. <laughs>
Çünkü abi hiçbir bak kağıt eline var. O da o sıkıntıyı ele geçiriyor.
Öyle sıkıntı geç.
Ya, kolay değil.
Neyse bitir video Mustafa.
Allah kolay değil.
Allah yardımcınız olsun inşallah. Rabbim size güzel bir kapı açsın. Gönlünüze göre versin.